Şimdi tabii Ramazan Hoca'nın söylediği bir komplo teorisi. Ama çok e, basit, e, ucuz bir komplo teorisi. Komplo teorilerini ben Bülent Topuz olarak severim aslında. Biraz zihin açar, düşünmeye sevk eder. Arkasında ne var diye bakarsınız. Olan olmayan şeyleri meraklı insanlar öğrenir. Ama burada yani evangelizm veya e, din e, faktörü, yani Denizli'ye, Denizli insanına, Türk insanına e, bu tür isnatların yakışmadığını düşünüyorum. Çünkü bizim abdestimizden şüphemiz yok. Yani Laodikya diye bir antik kent var. Pamukkale nasıl varsa, Tripolis nasıl varsa, Efes, Sardes nasıl varsa burada da bir antik kent var. Ve bu antik kent kazılırken, ayağa kaldırılırken burada bir kilisenin, işte Anadolu'da bulunan ve İncil'de geçen yedi kiliseden birisinin yok sayamazsınız. Yani bu kilisenin varlığını ortaya koymak ve restore etmek, buradan turizm amaçlı e, ziyaretler beklemek, yani isterse bu şey olsun, e, dini amaçlı, yani hac vazifesini görmek için, kendi hac ritüellerini yerine getirmek için olsun, bir şey fark etmez yani. Biliyorsunuz Aziz Filip'in e, mezarlığı da, şehitliği de e, Pamukkale'de, Hierapolis'te. O da aynı şekilde. Keşke insanlar bunları, insanlardan kastım turistler, işte Hristiyanlar neyse, bunların varlığını görmek, bilmek için bir turizm destinasyonu olarak Denizli'yi belirleseler ve gelip gitseler. Benim Bülent Topuz olarak, bu şehrin e, Müslümanları olarak, Türkleri olarak bizim abdestimizden şüphemiz yok ki. Ne olabilir? Yani bize nasıl bir e, bulaşabilir? Ben bunu anlamıyorum. Yani buradan ben e, bu yerin ayağa kaldırılmasına Pamukkale Üniversitesi'ne teşekkür ederim. Yani Celal Şimşek ve e, şimdiki rektörümüz nezdinde, bütün e, Ahmet Kutluhan nezdinde bütün emeği geçenlere, şehrimizin sponsor, bu Laodikya'nın kazı sponsoru Osman Zolan nezdinde bütün Denizli Belediyesi çalışanlara ve Denizlilere teşekkür ederim. Yani bu normal bir süreç. Ama biz şunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Ee, Türk dönemi eserlerine de aynı hassasiyetin ve aynı duyarlılığın gösterilerek onların da bulunması, ayağa kaldırılmasıyla ilgili olarak e, bir hassasiyet bekliyoruz açıkçası. Yani biz de bu yörenin insanı olarak yani bir yönde kaptırıp gitmeyelim. Yani burada bir sorun yok aslında ama biz bir yönde kaptırıp gitmeyelim diye bunu da söylemeden geçemeyeceğim açıkçası.
Efendim son olarak şunu söyleyeyim. Bu açıklamaların Denizli'nin din turizmi ve normal e, turizmi açısından tehlikeli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok, hayır. Ben şimdi biraz farklı düşünüyorum. Reklamın iyisi kötüsü olmaz gibi bir şey var ya. Gereksiz bir gündem oluşturuluyor ama burada şimdi siz kırk defa işte burada İncil'de geçen yedi kiliseden biri var deseniz he denir. Ama böyle bir tehlike falan var denildiğinde Allah Allah denilir. Şimdi memleket olarak, millet olarak abdestimizden şüphemiz yoksa bunun ilgi çekmek ve oraya e, gözlerin dönmesi bakımından faydası bile olabilir. Önemli olan, benim hep onu söyleyeceğim, kimin ne dediğinden ziyade bizim ne yaptığımız.
Yani bu konuyla ilgili ne yaptığımız, dediğim gibi bizi kurtaracak olan hani kaptırıp gitmemek. Yani bu e, antik şey Roma dönemi, ne bileyim Bizans dönemi, kaptırıp gitmeyip bizim kendi eserlerimizde mesela Laodikya'da e, kaya resimleri var, ka, e, Türk damgaları var. Hı hı. Ya bunları da bir şekilde gündeme getirip yani burada acaba Türkler bin yetmiş birden önce de burada mıydı? Hani ben bir akademisyen olarak buradaydı diye iddialı bir şey söylemek istemem ama burada mıydı sorusunun da cevabını aramamız gerekiyor. Yani bizim kendimize bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum.